At the starting of the week.
Merhabalar, ben veteriner hekim Alperen Özkan. Çünür Mahallesi'nde Isparta Orfe Veteriner Kliniği'nin açılışındayız. Veteriner hekim Beyza Karadem ile birlikte bugün kliniğimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 25-30 günlük bir süreçten sonra istediğimiz düzeyde çalışır hale getirdik kliniğimizi. Bugün dostlarımız gerek aileden, gerek yakınlarımızdan, gerek kurumlardan katılımcılarla birlikte bu mutlu günde açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Katılan tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni Otogar'dan Çünür Mahallesi'ne döndüğümüz tarafta ileride solda.
Merhabalar, ben veteriner hekim Beyza Karadem. Orfe Veteriner Kliniği'ni ortağım Alperen Bey ile birlikte açtık. Bu yola girdik ve herkesi buraya bekliyoruz. Açılışa katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.